Merhaba arkadaşlar, hepiniz Kaplan on'a hoş geldiniz. Ee, bugün e, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu bir tanıtım videosudur. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü nedeni canlı yayınları ne zaman e, şey yapacağınıza, yani ne zaman yapacağımı bilgi almak istiyorsanız bu videoyu kesinlikle izleyin. Şimdi Street Bobo diye bir kanal var. Çünkü onu ben oluşturdum ve o benim artık kanalım. E, Kaplan on kanalını bıraktım diye düşünebilirsiniz ama bırakmadım. Çünkü nedenim Kaplan onda canlı yayın açma limitim dolmuş. Ondan dolayı Street Bobo'da bir sürü canlı yayın açacağım. Yani bir sürü oyun. Size saysam saysam bitmez. Ballrun, Matchmasters, Minecraft, World of Wonders falan. Ee, bu kanalda abone olabilirsiniz. Yani Kaplan onu bırakmıyorum. Kaplan onuna da bakabilirsiniz. Bu, buradan canlı yayın yapacağız. Kaplan onda genel videolarıma bakabilirsiniz. Komedi, dans videolarım. Bir sürü videom var. Onları da kesinlikle izlemeyi unutmayın. Katil Kim videomuzda yayınlandı. Bu arada onu da izleyebilirsiniz. Onu bayağı e, dakika çektik. Çünkü nedeni e, bayağı arkadaşım vardı ve abonelerdi. Ondan dolayı onları da paylaştım. Yani Street Bobo. Yani diyorsunuz ki bu kanalı nereden ulaşabiliriz? E, Street Bobo. Street Bobo. Bakın yazalım örneğin. Bakın gösteriyorum sizlere. Street Bobo. Buraya et işareti koymayı unutmayın. Street Bobo. Bakın kanalım çıktı. Buradan abone olabilirsiniz. Bakın direkt kanalım çıkıyor zaten. Buradan aratın. Buradan direkt e, gereksiz canlılar çıkıyor ama burada benim direkt profilim çıkıyor yani. Yani direkt beni bulabilirsiniz böyle bu şekilde. Yani <clears throat> bir de durumlara paylaşacağım resimleri de like atmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim. Bir sürü resim paylaştım. Onları da bakmayı unutmayın. Çok güzel resimler onlar. Ben onları e, teker teker e, başka lokantalardan falan bir şeylerden çekerek buldum. Bir de kar, kar falan çektim. iki bin yirmi altı treni falan çektik. Yani Kaplan onda bayağı başarı elde ettik. Street Bobo'da da umarım öyle başarılar elde ederiz. <clears throat> Evet, yani bu bir tanıtım videosuydu. Ee, bana eğer e, ulaşmak istiyorsanız dediğim kanalı yapabilirsiniz. Bakın şu kanala gelin lütfen. Şu şu dediğim adımları uygulayın bakın. Buraya geliyorsunuz. Burada bir tane video var işte bizim. Burayı likelayın. Sonrasında buradan e, <clears throat> bu yeni kanaldan direkt abone olun. Hatta bildi, hatta böyle abone olun, tamam mı?
Böyle işte videolarıma bakabilirsiniz.
Dolap.
Burada da komik komik videolarım var ama burada genelde e, yaz, bana yazabilirsiniz ne zaman Minecraft'a gireceğimi. Ben de buradan bilgi veriyorum tabii ki de. Bilgi vermiyorum zannedenler olabilir ama veriyorum. Durun, yapamadım. Ha, yorumları açtım burada. Bakın burada yazmış bana. Kanki ben Mete, nasılsın? İyiyim, bugün Minecraft'ta gelebilirsem gireceğim. Ben sana abone oldum, şimdi yorum yapacağım. Bak, bakın bana sağ ol dedi. Direkt yani konuşabilirsiniz benimle bu şekilde de. Neyse, tanıtım videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın.